Merhaba arkadaşlar, ben Tuvito.
Ben Ecren.
Ben Elçin.
Arkadaşlar bugün Elçin'in saçlarını keseceğiz.
Evet.
Evet, neden Elçin'in saçlarını kesiyoruz biliyor musunuz?
Çünkü
<laughs> Öyle istiyor Elçin. Hem de ne istiyor?
evet. Saçım ha, öyle değil.
Nasıl?
Bir şöyle bir böyle.
Benim gibi küt kestir.
Hem böyle perçem istiyor, hem de arkasından böyle biraz yıpranmış.
Ay hayır.
Çok az.
Hayır.
Nasıl?
Bir şöyle bir böyle.
Tamam, ben de onu anlatıyorum zaten. <laughs> Adını bilmediği için bir böyle yapacağız Elçin'in deyimiyle.
Ben bir şey söyleyeyim.
Bir böyle yapacağız. <laughs> Bir de böyle yapacağız arkadaşlar saçını. Ama endişelerim var. Bilemiyorum.
Babamın.
Pişman olur muyuz?
Söyleyebilir miyim? Hayır.
Olmaz mıyız? Ecren'e biz daha önce yaptırmıştık. Böyle ve küt. Aslında güzeldi ama bu yıl Ecren uzun kullanmak istiyor. Elçin'in de sadece bir kez bugüne kadar saçlarını kestirdik. O da bu kadar sadece, minicik. Bu ikinci olacak. Değil mi Elçin? Hadi bakalım arkadaşlar. Gelin birlikte kesim aşamasına başlayalım. Evet. Malzemelerimiz hazır. Şimdi hem bu var, bir de bu var. Hangisiyle kessem karar veremedim.
Bunu.
Bununla mı keseyim?
Evet.
Tamam, bakacağım duruma göre. Dön bakayım arkanı. Elçin. Elçin, sen direkt karşıya bakıyorsun. Direkt karşıya bakıyorsun. Başka hiçbir yere bakmıyorsun. Tamam, biraz saç
Makasla.
Anne benimkisini de.
spreyi ile ısıtalım, şey yapalım, ıslatalım. Nemli olursa kesmesi daha kolay oluyor.
Anne benimkisini de yapar mısın?
Hayır, senin saçın inanılmaz kalın. Ben baş edemem senin saçınla. Yani ince mi Ecren?
Ya ne güzel incecik işte.
O saç mı?
Anne.
Elçin, şimdi önüne dönüyorsun. Hiç kımıldamıyorsun. Tamam mı bebeğim?
Tamam.
Ben de yardım edebilir miyim? Kes kes. Elçin saçını kes.
Kesiyorum.
Elçin saçını
Kesiyorum. Çok az alacağım. Çok az alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
kes. Elçin kesti saçını.
Kestim.
Bana ver, bana ver.
Ya.
Bana da ver.
Elçin, hayır dur, şurada duracak. Buraya dokunmuyoruz, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Elçin dur, şimdi düzeltme yapacağız, tamam mı?
Ay, çok güzel.
Dur. Evet. Bak böyle kuaförcüler böyle yapıyor ya. Biz de yapalım.
Anne, yemekçiler ne yapabiliyor musun ki acaba?
Efendim. Ne yapar? Elçin. Dur açıyorum. Dur bekle. Bekle açıyorum. Bakalım düz mü oldu? Sen dön önünü. Sen dön önüne. Heh. Tamam. Şöyle düz tut başını. Bakalım. Yan var. Yan bir yer var mı? Ya dur dur dur. Yan yerler var. Tabii ki düzeltmemiz gerekecek. Elçin dur. Düzelterek kesmem gerekecek. Dur.
Şöyle güzel.
Elçin kımıldamaman gerekiyor.
Bak bir şey bir şey ya.
Dur bakayım Elçin. Yeah, bakın düz oldu. Şimdi perçemine geçelim. Elçinciğimin böylesini kesiyoruz. <laughs> Hadi bakalım.
Benim gibi olacak.
Önce ıslatmamız gerekiyor önünü. Önünü bir ayarlayalım. Gel.
Benim gibi değil artık.
Şöyle bir hemen ayarlayalım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle anneciğim.
Ben saçlarımı kestirmiştim ya.
Şunu da şöyle yapalım. Evet.
Ya ben böyle küt yapmıştım. No. Bak uzundu. Nasıl kesildi?
Uykun mu geldi Elçin?
Nasıl kesildi?
Kuaförler kesiyor. Kızım senin saçın çok kalın bebeğim. Senin saçını kesemeyiz biz. Kuaförler güzel kesiyorlar. Onların işi bu. Değil mi Elçin?
Hı hı.
<laughs>
Anne, bunu yere kadar değecek.
Dur bak. Hazır mıyız? Dur.
Hazırız.
Emin misin?
Kesecek misin?
Bir dur bakalım.
Şuraya sanki savaş bekliyor.
Evet.
Ay su. Su sayılır.
Kaldır kafanı. Elçin bana bak.
Var.
Ecren, Elçin hiç kımıldamaman gerekiyor düzgün olması için, tamam mı?
Anne, arkadaşlar.
Şimdi benim, dur bir saniye. Sen de ilk kez kestiğimiz için biraz tedbirli gideceğim. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Şöyle yukarıdan keseceğim, sonra bir daha keseceğim. Bakacağım nasıl oluyor.
Anne, bana verir misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Kesiyorum. Evet.
Kes kes. Çok rahatlatıcı oluyor.
Bismillah. Dur şöyle bir keselim.
Rahatlatıcı olacak biraz.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim yine.
Güzel.
Şimdi
Alayım alayım ne olur.
bakın buraya bakın.
Alayım.
Şimdi tamam, teknik doğru. Teknik doğru. Maksat kısaltacağız. Dur.
Öyle değil.
Evet, bekle.
Benim gibi.
Bekle. Bana bak, bana bak. Arkadaşlar tekniğimiz doğru ilerliyor. Şimdi ne yapacağız? Bir daha keseceğiz. Şimdi daha kısa keseceğiz, tamam mı?
Ama kuaförün makasları ışık alır.
Dur buraya bakayım.
Ama
Ya ben cesaret edemiyorum. Şuradan kesmemiz gerekiyor. Kesiyorum.
Kes.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, çok rahatlatıcı değil mi?
Kımıldama.
Ben keseceğim. Ben arkadaşlarım. Bebele.
Bu sondu.
bebek gibi.
Elçin.
Bakayım anne.
Çok güzel oldu. Bir önce buraya bak, kameraya bak. Kaldır kafanı. Bir şey söyleyeceğim. Çok tatlı oldu.
Bakayım anne.
Dur. Elçin. Arkadaşlar gel. Arkadaşlara bir gel böyle. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kurutma makinesiyle, fön makinesiyle ben bunu şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Kurutacağım. Fön tarayla bomba yapacağım.
Ben kurutayım.
Hadi gel. Nasıl?
Çok güzel.
Bence de çok güzel. Aşırı güzel.
Çok tatlı olmadı mı?
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Anne, anne.
Kuruttuk. Dur bir saniye. Heh.
Pembe kocaayının olan. Pembe kocaayının olan.
Olabilir. <laughs> Bakayım.
Ben de tatlıyım.
Bakayım
Dur dur bir bitmedi daha. Bitmedi. Aç burayı da. Böyle. Şunu şöyle atıyoruz.
Ben saçımı süsleyeceğim.
Bana bak. Bana bak. Bak bakayım bir. Buraya kameraya bak. Nasıl olmuş arkadaşlar? Ha?
Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Bir bakayım. Beğendiniz mi? Evet. Arkadaşlar Elçin'in saçlarını kestik. Elçin beğendin mi?
Hı hı.
Ben
Gerçekleri söyle. Bir saniye, o çok merak ediyor şu an. Aynaya gitmek istiyor.
Gerçeğini bir.
Gerçekten mi? 10 üzerinden kaç vereceksin?
vallahi 100 vereceğim.
6 mı verdin? Ben şahsen 10 verdim.
Ben 100 verdim.
Bakayım ya, bir gel bir gel bir gel bir gel ya. Ay ya çok tatlı oldum. Bir daha bakar mısın? Arkadaşlar beğendiniz mi beğenmediniz mi? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Akıllı.